Şu anda Fethiye Kayaköy'deyiz. Bu görmüş olduğunuz yıkık dökük evlerin orijinal halini birazdan sizlere göstereceğiz. Bizi izlemeye devam edin. İyi seyirler. Şu anda Kayaköy'deyiz. Okan abimizle beraberiz. Okan abi şu anda tarihi evi bizi gezdirecek. Ee, buyurun abi. Siz ilerleyin.
Burası mutfak oluyor. Oturma odası, yatak odası.
Gel. Şöyle gel. Burası mutfak kısmı.
Mutfak, oturma odası, yatak odası. Burada bulaşık yıkıyorlar.
Şurada.
Hı hı.
Şurada bulaşık mı yıkıyorlardı?
Evet, burada bulaşık yıkıyorlar. Üzüm çiğneyip şarap yapıyorlar.
Şunda.
Hı hı.
Evet.
Karşı halı tezgahları oluyor.
Halı tezgahları.
Hı hı, bu, bu oluyor.
Şu halı tezgahıymış değil mi?
Evet. Kendi el yapımı seramik orijinal yemek tabakları.
Şurada. Yemek tabakları, kırıntıları mı?
Evet. Kendi el yapımı hepsi.
O kullanılan malzeme.
Bak pencereyi göstereyim. Pencere de böyle kapanıyor.
Bu şekilde mi yapıyorlarmış o zaman?
Tabii.
Aynen.
Kapı daha da orijinal. Onu göstereyim.
Kapı o. Gel. Kapı.
Böyle kapattıkları zaman parmağınızı dokunuyorsunuz. Kendisi açılıyor öyle kapının.
Nasıl oluyor abi? Tekrar anlatır mısın?
Daha göstereyim. Böyle dokunduğunuz zaman kendisi açılıyor.
Allah Allah.
Her evin özel bir şöminesi var. Burada yerde yattıkları için uyanınca battaniye, yorgan koyuyorlar. Burası da yüklük oluyor.
Bütün genel evdekilerin iç dizaynı bu şekilde mi genellikle?
Tabii.
Vay. Burası tek ayakta kalan bina mı oluyor?
Evet, son ev oluyor. Ben size tuvaletlerini göstereyim.
Bir de şu şey vardı, şömine vardı.
Tabii her evin özel şöminesi var.
Karanlık mı gösteriyor? Aydın. İyi. Şurası şömine. Burada yemek de yapıyorlar, ısınma da yapıyorlar, öyle mi?
Tabii tabii, hem de ısınmak. Kışın burada yatıyorlar, yazın öbür odada yatıyorlar.
Şu şeyleri açabilir miyiz şunları? Bunlar açılmıyor değil mi?
Yok, bunlar öyle sabit oluyor.
Görebiliyor musun? Işık verelim mi?
Bunlar ne? Bunlar da o zaman için mi yoksa?
Yok, onlar bize ait.
Evet.
Bak size tuvaletlerini göstereyim.
Bir de şu burası ne? Ha, burası.
Kapı açıldığı zaman öbür tarafa geçebiliyorlar böyle.
Bu kapı da tarihi.
Tabii her şey.
Ha, buradan geçiyoruz mu şimdi?
Bu taraftan geçelim.
Oradan geçiyoruz. Şu, şurada raf düzeni ne demiştiniz? Ne olarak kullan?
O yüklük oluyor. Battaniye yorgan koyuyorlar.
Aşağıda yas, yastıklarını falan koyuyorlar.
Evet.
Vay be.
Bak size tuvaletlerini göstereyim.
Şu tarihi şeyleri göstersene şunu. Şunları alıyor değil mi? Marangozculuk var. Şu kapı oynamacılık var değil mi? Onu da şunu da göster. Çok tarihi bir ev ya. Aa,
Her evin özel bir tuvaleti var. Başınızı pencereden sağa çevirip bakarsanız tuvaletlerini görürsünüz böyle.
tuvalet dışı neresi oluyor?
Evet. Dışarıda.
Dışarıda mı oluyor tuvaletler?
Dışarıda sağda.
Şu sağda tuvaletleri varmış.
Evet.
Oraya. Allah Allah. Ben hiç gezmemiştim, böyle tahmin etmemiştim ya. Aa, tepelerinde şu şeyler zamanla yıkılmış değil mi? Diğerlerde de vardı.
Ya işte evet, çatı topraktı.
Tepedeki şey.
Bakımsızlıktan diğerleri yıkıldı. Bu da burada yaşayanların fotoğrafları oluyor. Torunları getirdi, biz de astık.
Öyle mi?
Hmm.
Torunlarını çeksene bir. Aa. O zaman fotoğraf varmış mı o yaşayan insanların?
Tabii.
Vay be. Yaşayan insanların fotoğrafları burada. Kaç yıllık kim bilir değil mi?
Bu yüz kırk yıl aşağı yukarı.
yüz kırk
Gitmeden yirmi otuz sene önce.
yüz kırk yıllık.
Gladyatöre gelelim. Russel Crowe Maximus'u biliyorsun.
Evet.
Evin altını yaptırdı, çelik destekler döşetti. Evin korunmasında benim kadar katkısı oldu sağ olsun.
Abi dönsene be. Buraya mı geldi şey?
Tabii tabii.
Şey, kameraya karşı olup gladyatör.
İşte Russel Crowe da geldi, evin altını yaptırdı. Örneğin kanatsız kuşların sahibi de geldi. Herkes geldi buraya. Dünyanın her yerinden çok ünlüler, işte devlet adamları da gelse. Buraya bir tane adam geldi, o da Russell Crowe'dur. Sen benim için gerçek bir Roma generalisin dedim, Hollywood star diye. Hakikaten de öyle yani. Kaliteli bir duruyor.
Bu arada siz Adanalısınız.
Tabii.
Okan abi de Adanalı. Buraya yerleşmiş gibi. Buraya şey.
Yok, bu evi ben on beş sene önce eski sahibiyle sponsor olmuştum, müze yaptık. İşte Russel Crowe da geldi, bir ev kurtarmış olduk.
Peki ee, basın geldi mi? Russel Crowe geldiğinde. Bir, hiç.
Tabii ki canım, gezegen geldi.
Aynen. Şimdi bu şu şu işlemeleri de çek şunları. Bunlar ta o zamanki yüzyılın şeyleri hep.
Evet.
Şunları aldın mı şu fotoğrafları?
Zaten her yer sedir ağacı olmasa dört yüz sene sonra sağlam kalmazdı.
Sedir ağacı bunların hepsi.
Hı hı.
Vay be.
Peki bu o zaman için bu çimento olarak ne kullanıyorlardı?
Bu mağaralar görmüşsünüzdür. Mağaraların içinden kile benzeyen bir toprak yapısı var. Onu kullanmışlar çimento yerine. Çok sağlam gerçekten.
Karışım yapmışlar mı? Bir şey de...
Tabii tabii. Onların işte hepsi bu kilden oldu. Kile benzer bir toprak var.
Vay be. Şu şeyler ne olarak kullanılıyor abi?
Bu oturma yeri bunlar.
Mutfağı söyledim. Mutfak da biraz küçük tabii, o zamandan bu yüzyıla bayağı bir yıpranma olmuş. Tam belirgin bir şekilde göremedik. Ama mutfak oldu belli o arka tarafta. Vay be. Pencereler de aynı şekilde.
Bunlar yeni bizim yaptığımız kışa işte rüzgar yağmur gelmesin diye.
Yeni mi? Evet.
Ve bütün evler de böyleymiş orijinal hali. Böyle gerçekten kaliteli yaşamışlar. Teşekkür ederiz.
Bir de şu şeyleri var abi. Onları da anlatır mısın bize?
Ne?
Şu ne olarak kullanılıyordu? Şunu çekmedik herhalde değil mi?
Bu arı kovanı.
Bu arı kovanı olarak mı kullanılıyormuş?
Hı, evet.
Şu halı
Halı tezgahı, kendi el yapımı seramik yemek tabakları.
halı tezgahı.
Bunlar hepsi kendi el yapımları bunlar, her şey.
Şöyle gösterebilirim. Bu şey e, keser değil mi?
Eski usul keser.
Doğru. Keser. Şu kapı şeysi. Görüyorsunuz değil mi? Bu da şey eski şey.
Hı hı, bunlar kendi yaptıkları.
Testi. Bunlar ne işe yarıyor? Şunlar.
Onlar da demir kapıda mapıda kullanıyorlar ağaç oyma işlerinde ıvır zıvır.
Ağaç oyma şeyinde. Bu da bir bu boru herhalde. Eski bir boru.
Evet.
Görüyorsunuz.
Bunların zamanından kalan çeşme boruları.
Çeşme boruları. Şu kürek. Gördüğünüz gibi. Kaç yıllık bir kürek kim bilir. Başka ne var burada?
Başka en önemli tarihi eserlerini
Şimdi şu, şunlar. Bu törpü. Kaç yıllık törpü. Bu ne işe yarıyor abi?
bu da yine kilit kapı koluna koyuyorlar.
Kilit kapı kolu. Şöyle.
Bu da yine kovayı tutuyorlar. Bunlar basit şeyler, ayrıntılar.
Kaval tutma şeyi. Evet.
Şimdi asıl en önemli ayrıntıyı ben size göstereyim.
Evet.
Bu antik kentin ismi Karmilasos. Likya'nın orijinal baş şehriydi. Bu görmüş olduğunuz karşıdaki yol, gelin bak benimle. Bu da üç bin yıllık orijinal Karmilasos şehrinin orijinal yolu oluyor. Bak ben size şu taşları tanıtayım. Şimdi iki farklı taş var.
Ben şöyle geçeyim.
Birisi zımparalanmış taş, birisi normal bir kesim. Bu Likya'ya, bu Roma'ya ait. Roma her zaman üst düzey sanat kullandı.
Şurama çekiyorsun değil mi?
Tabii.
Zoomluyorsun. Şu
O da Likya'ya ait.
Likyalılar şey mi oluyordu? Hangi milletten?
Tabii Karmilasos, Likya.
Evet.
Anadolu'nun yerlileri.
Anadolu'nun yerleri. Bu da şey.
Tabii bu da yine Roma. Roma da Anadolu'nun yerlisiydi.
Evet.
Dolayısıyla bunlar son altı yüz yılda bu antik Karmilasos kentinin taşlarını kullanır, yeni şehir inşa eder. İsmini de Levissi Çiçek Bahçesi koyarlar. Burada en önemli tarihi eser de bu yol oluyor. üç bin yıllık orijinal Karmilasos şehrinin orijinal yolu oluyor.
Evet.
Burada bir e, klise var. Başka ne var? Okul var galiba. Klise okul ayrı bir şey mi?
Yok. Karşımızda da en eski kilise var buranın. Orayı da görebilirsiniz.
Orayı çektik herhalde değil mi? Orası mıydı?
Şu karşı kapıdan giriliyor.
Ha.
Görmediyseniz.
Okul gördük galiba.
Evet.
Klise gördük. Pazar yeri neredeydi burada? Pazar yeri var mı?
Hemen şu arkamızdaki meydan.
Büyük geniş bir pazar yerleri var değil mi?
Evet. Gel ben sana bir tarihi eser daha göstereyim bahçede. Bu da Tiberius dönemine ait. Kuşlara su vermek için yaptıkları bir obje. Roma'dan kalma yine. iki bin yıllık eser bu da.
Bunu da mı kuşlar için veriyorlar?
Bunlar kuşlara su vermek için yaptıkları şey. Buğdayı dövmek için dibek taşı değil.
Vay be.
Bu aşağıda bak, karşıda bir tane büyük taş var.
Evet. O taşı da bakalım.
O taş buğdayı dövüyorlar, dibek taşı o. O da Likya'dan kalma, Roma'dan değil.
Anladım.
Yine üç bin yıllık bir tarihi eser.
Evet.
Asıl tarihi eser köyün meydanında bir tane çeşme var. Onun altında Hadrian dönemine ait bir tane lavabo var. Bir eşi benzeri daha olmayan bir objeden söz ediyorum. İşte ne yazık ki yani.
Peki orada mı duruyor?
He, orada duruyor.
Onu korumaya almamışlar mı?
Şimdi ben size bir espri yapayım. Ya hiç harita yok mu diyor köylüler, bir şeyler bulsak sende. Ben de haritaya ne hacet var dedim. Asıl tarihi eser baksana köy meydanında duruyor dedim. Milyar dolar. Sen daha ne yer altında arıyorsun, ne yazık ki durumumuz budur yani.
Siz nereden peki bir araştırdınız mı bunun şeyini?
Araştır bak, köy meydanına git görürsün.
Ya siz biliyorsunuz oradan bir baktınız.
Tabii canım, bak çeşmenin altında duruyor. Kraliyet sarayında bile Hadrian'a ait bir lavaboyu yani lavabo olarak kullanamıyorlar. İngiltere Kraliyeti emperyalizmin doruk biliyorsun, doruk noktası orasıdır. Ki bizim köylüler burada ne güzel Hadrian'dan kalan lavabo olarak, bunlar ciddi tarihler yani. Bir eşi daha benzeri yok. Bak şunun da bir benzeri yok.
Peki burası bu bu burası korunmuş, korunaklı bir yer. Belki e, sizin düşündüğünüz gibi olsaydı diğer evlerde böyle bu şekilde koruma altında kalabilir miydi?
Ya şimdi bu sağduyuya bağlı. Ben olmasaydım, Russell Crowe olmasaydı, bunun sahibi olmasaydı bu ev olmazdı zaten. Bak üç kişi bir evi kurtarıyor. Değil mi? Yazık ki.
Mesela bu bu evi kaç yıl oldu be, kurtarma çaba o zamana kadar gene dayanmış ama
Ya yirmi sene oldu, yirmi sene önceydi yani.
yirmi sene önce bunun, bunun gibi böyle bir korunaklı yapı var mıydı gene?
Genelde yok desem yeridir yani.
Korunabilecek. O zaman bayağı bir şey olmuş, yıpranmış. He.
O obje niye önemliydi Claudius dönemine ait o kaide? Kölelere özgürlüğünü veren Claudius'tu.
Burada gladyatör savaşları oldu mu?
Ya
Tiyatro şeysi falan var mı?
şimdi gladyatör savaşlarına gelince Roma'da gerçekten çok asil bir Roma vardı. Ama Roma ikiye bölünmüştü. Bir tarafta feodalistler, bir tarafta ne yazık ki Romalılar. Feodalizm insanı geriye götürür, sömürür, Romalılar da daha güzel bir hayat yaşatır. Din geldi, Roma'da sanat durdu tabii. Feodalistler Roma'yı ele geçirince işte dinleri ortaya çıkardı. Romalıların tiyatro oynadığı arenada bu sefer bunlar insanları savaştırdı. O arenadaki gladyatörlerin orijinal Roma ile hiçbir alakası yoktur.
Bırak, bırak sen onu.
Burada yok yani değil mi arena alanı?
Olur mu? Buralardan Claudius, Claudius'lar geçti. İmparator ne diyeyim, Augustus geçti. Güzel bir sözünü söyleyeyim. Seviyesiz Siyonistler seni kullanıp sırtında vurmak için senin yanındadır. Asil insanlar seni onur etmek için senin yanındadır. Asın hokkabazı der. Tiberius orduya seslenir. Roma'da taviz yok der. İşte İsa'yı böyle asarlar. Şimdi onlar dağlara mübarek diye inanmış. Sen adamı getir de yok onlara dağa inanmayın da ben daha mübareğim de sen Roma'da kimin inandıracaksın buna? Düşünebiliyor musun?
Evet.
Dolayısıyla Anadolu insanı üçe ayrılır yine. Şamanlar, Hristiyanlar, Müslümanlar.
Peki Yunanlar ne alaka? Burada Yunanlar geliyormuş buraya.
Feodalistler Hristiyanlığı işte getirince Hristiyanlar, bunlar zamanında Likyalılar İonya'ya, Yunanistan'a alfabe öğretti. Bu Yunanistan'ın konuştuğu orijinal alfabe Likya'ya dayanır. Zaten aynı topraktı bunlar. Hristiyanlar Likyaca'ya devam etti, yani Yunanca'ya diyelim. Müslümanlar da Arapçaya devam etti. Yani Suriyeli, Mısırlı, Ürdünlü bizim Hatay'ın orijinal yerlileri bile Arap değil. Sadece İslamiyet'e gelen bir lisandır Arapça. Anlatabiliyorum.
Evet.
Ben de mesela Orta Asya'dan gelmedim. Orijinal Anadolu'nun yerlisiyim. Ben de böyle çekik gözle hiç Orta Asya'ya benzer bir halim var mı? Sadece lisan Türkçedir. Ne mutlu Anadolu'luyuz diye ne diyoruz yani. Şu bir tek objenin bile olması demek milyonlarca turist turizm demektir. Bak bir tek objeden söz ediyorum.
Tabii bunun yatırımları ne kadar çok yatırım yaparsanız o kadar karşılığı olarak size güzel gelir.
Şimdi para basıp alabilirsin ama bir Roma objesi kayboldu. Bunu bir daha getiremezsin. Yok. Yani gerçekten yok. Teşekkür ederiz sohbetiniz için.
Doğru söylüyorsun.
Sağ olun dostum.
Sağ olun, Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Bilgilendirdiğiniz için.
Evet, sağ ol. Güzel bir sohbeti oldu.
Aynen. <laughs>
<laughs>
yirmi dakika.